Yumruk atıyor abi adam.
<laughs> Arsız ben az
Kendi yiyecekti bombayı amına koyayım az daha şey.
Hadi lan hadi görmeyin görmeyin hadi.
Doğru.
Silahsız, silahsız yedi kill.
Oğlum ikinci olamayanlar var lan.
Oha. Oha.
Ha, dördüncü olmayanlar da var aynı şekilde.
Arsu kanka ka- kork kaç?
Kurt kaç? Kaçmış mı? Abo!
Harbi Eren sen ne tür bir eziksin la.
Apo la apo apo apo.
Arsu?
Beyler ne alacağıma karar verin hadi, ne alayım?
Annen.
Hadi oğlum ç- çar seçin amına koyayım hadi Tuna.
Oğlum Arsu gelecek ya.
Ya,
Gelmez
Ben gelmeyeceğim oğlum. Don't Starve bakacağım biraz.
Nasıl akacaksın abi? Hani açılmıyordu?
Bakacağım dedim.
Bakacağım dedi.
Ha.
Maymun.
Maymun anandır bu bir.
Gerisi yalandır.
Ananı sikim bu da iki.
Yok, gerisi yalandır.
Hadi on dokuz seç artık hadi.
Bence de. Bence de.
<laughs> Hatırladım.
Ben de buna katılıyorum bu arada.
Dürüm.
Bir dakika bir dakika, yeteri kişi değil şey yap.
Kanka senin hiçbir şey katılmaya hakkın yok amına koyayım ya.
Penguen dedim beyler.
Obezsin.
Big Labirent çok büyük abisi. altı kişi için.
Evet.
Allah'ım ya. Yunus vallahi var ya o sınırını beni bulu benle bununla buluştum kanka.
Gelse var ya kafayı yerdi.
Yarrağıma on dakika odaklandı ben. Bak söylemek istemem burada bazı şeyleri.
Hı, sonra?
Valla Eren senle buluştuk, ne yaptık? Yürüdük. Ee, A V M'ye gittik. Geri yürüdük. Çık, ben ge- tekneye bindim, geri gittim.
Öyle deme kanka, hamburger yedik.
Ha, aa, benimkini yedin değil mi? Orospu çocuğu.
Yedik. Yedik. Aynen.
Hamburgerimi yedi.
Bu çocuğu Eren.
Hamburgerimi yedin Eren.
Ya pardon, hamburgerini yedim. Evet öyle düzelteyim cümleyi.
Yunus kanka gel kanka gel gel. Yumruk V S'si var mı?
Bu kim?
Sen kimsin?
Şu benim kanka, şu da benim.
Bu şu anda senin yakınında olmaman gereken insanlar. Uzak dur da oynayalım.
Ya ben Uğur'la mı V S atıyorum Yunus'la mı amına koyayım?
İkimiz de.
Ben bilmiyorum.
Double trouble. Hop.
Aa bu Goku'ymuş lan, ben Cem Cem sandım. G rengi var ya.
G rengi var ya. Kanka yanlış.
<laughs> Geri- Artık Synthwave rengi direkt G rengi diye geçiyor aklımda, biliyor musun?
Oy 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 Yunus. Oy.
Cem sayesinde. Orospu çocukları kaç combo attınız bana? Hop
Tamam tamam Yunus sakin ol kanka, sakin ol.
Combo attık evet evet combo attık evet combo attık. Aha ölmüşüm.
Oy o kill benim mi? O kill bene mi geldi? Bela bela mı geldi o kill?
Be bene mi geldi kanka? Daha Türkçe konuşamıyor.
Senin?
Amına koydum Kürdü. Bir de milliyetçiyim diyor.
Helal lan.
Ondan kurtulma lütfen.
Ya yanlış yere attım ya.
<laughs> Lütfen. Lütfen dediğin için kanka. Yoksa, yoksa kurtulur.
Herkes ne ara öldü? Herkes öldü.
Ne yapıyorsun Cem?
Seni.
Oo.
Uğur gel yumruk V S'si kankacım.
Gel amına koyayım gel. Haydi.
Ya bu aga bir Yunus geliyor ardından amına.
Gel yumruk meselesi hadi gel yumruk meselesi.
Böyle bir yumruk yok amına koyayım kanka böyle bir.
Lan ne yapıyorsunuz?
Kanka basıyorum biliyor musun, ben güçlendiğim yumruklarım ya.
Tuna ne yapıyorsun?
Ya Yunus değil.
Ne oluyor? Kendimi attı bana kim?
Üste ne oluyor? Atakan Atakan şey çocukluk vesleleri abisi. Ben şunu alayım. <laughs> Şunu da alayım. Gelsene.
Aynen gel can, az canlı insanlara.
Ee, şunu bir alıver.
Beyler kimse beni fight almak istemiyor. Herkes kovuyor. Ben de buraya geldim.
E gel gel kanka yanıma gel götten yiyorsan.
Geleyim mi?
Gel lan erkek adamsın amına koyayım.
Hani erkek adamsan.
Bir daha öldüm beyler.
<laughs> Tamam ben hatırlamadım kanka kanka.
Teşekkür ederim.
Tam olarak öyle olmuş.
<laughs> Atakan çok yabancı ya.
Yunus! Yunus!
Ah be abi.
Valla.
Efendim kanka. Lan öldü.
Abi abi.
Hadi lan hadi Yunus, görmeyeyim görmeyeyim.
Allah'ım ya kanka ben ilk şu Cem'i öldürelim bence de.
Aynen ya.
Fokus yani fokustan başka bir şey yapmıyor ki ben ne yapayım abi.
Atakan ne yapıyorsun sen?
Aynen.
Sana mı fokus? Geri zekalı Yunus vardı orada.
Tamam
Ben Yunus'u
O,
eziksin tamam
öldürecektim.
o kim?
eziksin
Sen beni mi öldürdün?
Jirox,
tamam eziksin.
Abi.
Jirox kim? Jirox kim?
Beni kim öldürdü?
E, beni
Ben ben
Abi.
öldürdü beni öldürdü.
kimi?
Bana fokus oldum işte.
Hadi lan hadi görmeyeyim Jirox'u.
Ya abi.
Oğlum Cem bana aşık diyorum siz gerizekalı gibi anlamıyorsunuz ya.
Cem obez yarrakları seviyor bak.
Be belli amına koyayım.
Ben de arkadaş.
Nasıl ya?
Number one.
Oğlum Cem'le ilgili
Number one.
Number one.
ağır şeyler var da kanka. Dur. Bunu özel günler için saklıyorum <laughs> bu cümleleri.
Number one rule abisi.
<laughs> Bu cümle.
Ya
Özel günler dediğin
Şunu bir alıver.
Uğur özürlü müsün kanka? Yaptığın başka bir şey yok mu?
Ama çok zevk alıyorum.
Allah'ım ben neredeyim ya Rabbi ya Resulallah.
kesimin altına düştüğümüzde beni çağır.
Beyler şunu bir ye.
Hayır, hayır. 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 Oh, tamam, buldum.
Ben şimdi uyumaya gideceğim zaten.
Harbiden ben de çıkarım.
Oğlum bana ne oluyor ama?
Oğlum o da o kimdi? O benim kombomu yedi.
Kombomu yedi o. Bir combo yedi o.
Eren.
Bu kim?
Eren.
Hadi lan.
O kim?
Oo pardon.
Yönetici.
Pardon. Çok pardon. Özür dilerim. Çok pardon. Ama yani benden önce ölenler varsa görmeyeyim.
Brawlhalla dondu. O kadar fazla insan olduğu oyundan çıktım ki dondu Brawlhalla.
Ya Uğur'a vurmuyorum kanka.
Ya.
Anlamıyor. İki saat bana vurmaya devam <laughs> ediyor ya.
Şey eee ha sen oyun kaça kaç şu an?
Hı.
Kaç canım var?
Bitti bitti, ben uyuyacağım şimdi. Ne oldu?
Eee tam bittiyse şu Yaman'a bir baksana, şunu bir çevir.